Heyecan dolu bir girişimci adayı için tavsiye verebilir misiniz?
Tabii ki. Heyecan dolu girişimci adayları heyecanını en başta kaybetmemeli diye düşünüyorum. Araştırmaya, geliştirmeye açık olmalı, inovasyona açık olmalı ve dünyayı takip etmeli diye düşünüyorum. Ve azimli olmalı. En önemlisi azimli olmalı ve yılmamalıdır diye düşünüyorum.
Birincisi heyecanını kaybetmesin. Bence çok güzel bir şey heyecan dolu oluyor olmak. İkincisi doğru arkadaşlarına doğru seçsin. Yani çalışma arkadaşlarını çok doğru seçsin. Co-founder'lar çok önemli. Ee, senin o özellikle heyecanını kaybettirmemek için. Üçüncüsü de kendisini çok geliştirmesi lazım. Kesinlikle, çünkü dünya özellikle son on yılda yirmi yılda çok daha hızlı gelişen bir yerdeyiz. Hem teknoloji olarak hem business olarak çok farklı yeni şeyler de çok fazla çıkıyor. Eski şeylerin de çok daha farklı kullanım alanları olmaya başlıyor. Dolayısıyla kendini inanılmaz geliştirmesi lazım. Hayat onun için daha zor hale geliyor yıllar geçtikçe.
Sizi bir girişimci olarak en çok motive eden faktörler nelerdir?
Sanırım başarı ve etki yaratabiliyor olmak. Bu ikisi bence çok önemli. Çünkü biri diğerinin aslında sonucu baktığın zaman. Çünkü başarılı olursan bir etki yaratabiliyorsun. Ve e, bir girişimci olarak da normalde hayatında yapabileceğin şeylerden çok daha fazlasıyla oynama şansın oluyor. Bence bu ikisini diyebiliriz.
Bir yatırımcı olarak yatırım yaparken dikkat ettiğiniz kriterler nelerdir?
Yatırımcı olarak şunlara dikkat ediyoruz. Öncelikle ekip her şeyden önce. Ee, ekip bizim için çok önemli. Ekip ne kadar birbirini tamamlıyor bizim için çok önemli. Alanı ne kadar iyi biliyor o çok önemli. Daha sonra pazara bakıyoruz. Ee, burada büyük bir pazar var mı ya da büyük bir pazar yaratabilecek bir iş mi, ona bakıyoruz. Ee, rekabete bakıyoruz tabii ki. Kimler var başka diye. Ee, doğru satış kanalları nedir ee, ve bu şirket buralara nasıl gitmeye çalışıyor diye bakıyoruz. Ürüne bakıyoruz çok. Ee, ürün sürekli gelişiyor, ileride de gelişecek ama en azından bize o an baktığımız ürün e, bu şirketin nasıl bir ürün yapabildiğini, e, kendi ürün geliştirme potansiyelini gösteriyor. O açıdan iyi oluyor. Kısaca bunlar.
Biraz klişe bir cevap tabii bu ama çok doğru. Biz her zaman ekibe bakıyoruz. Yani bu ekip kim? Ne kadar yetkin? Hangi riskleri almışlar? Nasıl bir yatırım yapmışlar? Hangi problemi görmüşler? Ve bu ne kadar büyük bir potansiyele sahip? En önemli şey bu, kriter bu diye düşünüyorum.
Yatırım açısından kötü geçen bir yılın ardından umut vadeden sizce neler vardır?
E, Valla şöyle, yatırım açısından kötü geçmesinin sebebi yılın, bence onu herkesin bilmesi iyi olur. E, Türkiye'de çok az sayıda zaten fon var. Bu fonların çoğu e, fonlarını, yeni fonlarını topluyordu. Biz de dahil olmak üzere geçtiğimiz sene içerisinde. Onun için böyle bir ara döneme denk geldi. E, yatırım e, hacmi bunun için düştü. E, bu şimdi birçok fonun, yine biz de dahil, biz Ocak, Şubat gibi e, fonumuzu toplamış olacağız, yeni fonumuzu. E, bir iki fon da bu e, durumda. Bu fonların tekrar operasyon olmasıyla çok ciddi artacaktır yatırım şeyi, e, hacmi. E, bir de şey diyebilirim, bizim yatırımlarımızdan bir tanesi Getir de e, duyarsınız çok büyük bir e, fon topluyor. O da biraz dengeleri değiştirir şimdi.
Bence e, durum o kadar kötü değil bu arada. Yani görmediğimiz, duymadığımız çok yatırım var. Bunların bir kısmı yurt dışında yerleşik şirketler. Girişimcilik gibi yatırım dünyası da Türkiye'de. Daha çok başındayız.
E, inişler olacak, çıkışlar olacak. Yeter ki iyi girişimciler ortaya çıksın. Yatırım mutlaka olacaktır bir gün diye düşünüyorum.
Peki Global Girişimcilik Günü iki bin on dokuz sizin için nasıl geçti?
Bence çok güzel, e, güzel bir gün. Baktığımız zaman hani buradaki özellikle arkadaşları da gördüğümüzde bence sorular çok güzeldi. E, çünkü normalde soru sormayan bir milletiz. Öyle bir problemimiz var konferanslarda ya da session'larda. Buradaki gelen sorular da e, çok güzeldi. E, ben Türkiye olarak da daha iyi bir yere gideceğimizi düşünüyorum. Özellikle bu yeni nesil arkadaşları, genç nesil arkadaşları gördükçe.
Aa, süper geçti. Çok sağ olun e, çağırdığınız için bizi. E, çok iyiydi. Bence bu tip etkinlikleri yapmak çok değerli. E, çünkü genelde e, üniversite öğrencilerinin e, özellikle girişimcilik tarafı, e, ondan daha çok belki yatırımcılık tarafı, yatırımcılar ne yapar, nedir, kimdir bunları bazen bilmemesi çok normal, bilmiyor oluyor. Bunu anlatmak için bizim açımızdan çok güzel bir ortam oluyor.
Gayet güzel geçti. Çok mutluyum burada olmaktan dolayı. Ben çok seviyorum üniversiteleri görmek için. Çok benim hoşuma gidiyor. Kreatif insanlar, genç insanlar, işte sizler gibi parlak bakan insanlar. Umarım bir sonrakinde tekrar beraber oluruz.
Umarım. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.